Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra videomuzda karşınızdayız. Ben Emircan dedim ve oyun
Ben Emre.
Ben Batuhan.
başladı.
Ben de Aydın.
Aa, başladım.
Konuk olarak geldim buraya.
Abi ben Emircan'layım beyler.
Tekim lan tekim Allah aşkına. Aa ben tek.
Şu an bir mini games çekiyoruz.
Lan.
Rush mini games.
Oha zombi var.
Dur bir dakika.
Aydın'la biz tekiz daha.
Ben Emre'yleyim. Emre ses 1 2 3.
Aydın senin adın ne?
Ben.
Logan 1293.
Allah. Sen mavisin lan.
Aa!
Evet, doğrudur.
Ha kazma koymuşlar lan.
Bu Rush eğlenceli bir şey.
Bak.
Belki bazılarınız bilir, bazıları.
Bizim takım sizinkini siker.
Ya sus lan!
<laughs>
Aman konuşma.
Oyunu anlatalım hemen. Biri anlatsın.
Anlat sen Emircan. <laughs>
Ben anladım.
Anlat Aydın.
Tamam.
Aydın hikayeyi anlatırken.
Bak şimdi.
Oyun arkadaşlar.
Değil mi?
Mesela Rush'ın birkaç bölümü var. Rush ve Mega Rush olarak.
Biz Rush, Mega Rush oynuyoruz.
Rush'ta Survivor gibi.
Mega Rush olunca bir, yani toplam 4 adı oluyor. Rush olunca karşılıklı bir iki adı oluyor.
İşte aynı Survivor gibi iki tane ada.
Mega Rush'ın tek şeyi 4 şey olması. Bir de ortada bir tane köylü var. O da iyi itemler veriyor.
O köyde güzel itemler var.
Alevli yay veriyor öyle. Tabii 15 tane altın verirsek o altınlar, demirler falan şuradaki kuyudan çıkıyor.
Şu kuyu.
Göster Emircan.
Şimdi amaç şu gördüğünüz kili korumak.
Korumak.
Eğer o kil, yani bir nevi bizim can kaynağımız gibi bir şey.
Şu
Bizim yeniden doğmamızı sağlıyor.
Eğer o kili düşmanlarımız gelip kırarsa, kil kırıldığında ve biz tekrar öldüğümüzde tekrar canlanamıyoruz.
Bir daha
Ama kil yerinde olursa öldüğümüzde tekrar canlanma hakkımız oluyor.
Işık taşında diğer şeyler kıramıyor.
Evet. Evet.
Yani bizim
Glowstone'u rakip takımlar kıramıyor eliyle. Fakat TNT koyarlarsa Glowstone'u patlatıp kilimizi kırabilirler ve biz de önlem alıyoruz gördüğünüz gibi.
En taşından bahset lan.
bir de end taşı koyalım abi.
Bir de end taşı var. End taşı da TNT ile patlamıyor ama kazmamızla end taşını kırabiliriz. Bu da Glowstone'un
End taşı da döşeyek mi?
içine koymalık bir işte nasıl diyeyim, blok. Bir avantaj.
Dur, içine de end taşı koyalım Emircan.
Daha güvenli olsun.
Aynen.
Bu kuyu var.
Bir de
Bu kuyu bizim kaynağımız. Gördüğünüz gibi 3 çeşit maden geliyor. Gold. Şunu geçin. O kitten gelen şey. Gold, silver ve bronz.
Kırılmıyor lan bu şey. Lan kırılsın.
Şimdi mesela benim bronzum var. Bronza ne alabilirim? Gördüğünüz üzere burada çeşitli blokları, kazmaları veriyor. Burada armor alıyoruz.
Öyle.
Böyle.
Hayır.
Burada kılıç alıyoruz.
kılıcın yanında TNT ve şey.
TNT alıyoruz. Çakmak taşı, sandık alıyoruz.
Evet.
Burada ise 3 tane gold verip bir tane yay alıyoruz.
Yemek. Bir de yemek.
Tabi bu yay mesela 3 tane gold verirseniz sonsuzluk bir yay verir. Ama 7 tane gold verirseniz size sonsuzluk 1 artı güç 1 verir. Ve 13 tane gold verirseniz sonsuzluk 1 güç 2 verir.
Tamam la, o kadar ayrıntıya gerek yok abi.
Ok var, biftek var ve altın elma var. Bu arkadaş da iyi
Biftekçi.
Şu anda biz farklı takımlarda olduğumuz için birbirimize karşı savaşacağız.
çalışıyor.
Ama vurmayız ya herhalde.
Ben şurayı bir düzenleyeyim.
Beyler birbirimize vurmayalım, en son şey
Aa bronz.
Şimdi beyler hangi
yaparız.
Aynen aynen.
takımlardanız? Ben mavi takımdanım.
Biz Emre ile kırmızı
Batu'yla onlar.
Ben sarı.
ve Aydın ve Batuhan sarı.
Ben sarıyım.
Hayır hayır.
Ben...
Batu benle beraber değil.
Yani onlar ayrı. Biz sadece Emre ile şeyiz. Aynı.
Siz ayrı mısınız? Oha lan.
Aha.
Ben sizi şey zannediyorum.
O zaman tek düşmanımız yeşiller.
<laughs> Aynen.
<laughs> Adamlarımızı yakalım.
Hemen bir yemek alayım. Koşamıyorum.
Herkes bir yere yayıldığı için.
İş ayağım çok pis acıyor.
Ayağını ne yapak abi biz?
Aynen ayağım çok.
Size söyleyen olmadı artık değil.
Videodayız, ayağı.
Videoda var söyle.
Aha altın.
Ben şeyi çok merak ediyorum ya. Böyle hiç blok olmayan dünya nasıl yaratılıyor böyle? Boşluk.
Komut bloğuyla falan bir şeyler yapıyorduk ama böyle
Hepsi benim.
Okçu çekil.
6 tane gold'umuz var.
aşağı aşağı bir.
Şimdi ben gideyim set.
Allah adam gel la buraya.
Emircan ikimize de set yapıyor.
Allah adam ok atacak.
Tamam kanka.
Git lan, git lan, git, git, git.
Şuradan ne alacaktım? Blok aldım.
Oha oğlum, mouse'un şeyiyle ateş edebiliyorum. Mutluyum şu anda.
Gel Emircan, item atacağım sana. Armor atayım gel.
O bizim adamlar ortaya doğru yol yapmış bile.
Emircan.
Şöyle güvenceyi de alalım yani.
Şşt, gel la. Armor atacağım Emircan.
Aha mavileri gördüm.
Böyle adasının
Emircan.
Evet.
Gel armor atacağım.
tepesinde şeyleri olanlar kimler?
Sonra şunu al.
Böyle Kale gibi bir şey yapmışlar.
Şunu al. Bizim.
Bizim.
Ha, tepede böyle.
Bizim arkadaş yaptı sağ olsun.
Tepeye doğru yapan bir şey mi?
Midir nedir bilmiyorum. Sağ ol Emre.
Siz ortaya doğru yol yapıyorsunuz.
Biz yapmıyoruz.
Biz ortaya doğru hiç yol yapmıyoruz. Bizim ışık taşları.
Ben yapıyorum. Biz yapıyoruz da. Biz yapıyoruz.
Ha böyle ama
Abi ortayı kuşatmışlar lan. Göt.
tepesi kapalı değil değil mi sizin yaptığınız yolun?
Değil.
Değil.
Ha, yanları kapalı.
Ha bilmiyorum.
Biz yol bile yapmadık ki şu an.
Yana.
Kaleyi.
Ben sizin sağınızdayım abi. Ben sizin sağınızdayım.
Biliyorum biliyorum. Açın.
Batu dalma Batu.
Yiyeyim.
Magri magri. Dara.
Oh Magri.
Ha susun ha.
<laughs> Abi videoda yapmayalım lütfen. <laughs>
Şu oranın ucunda kim var öyle?
Hoppa. Bir tane de ben
Aa.
O ortaya doğru yol yapan adam kim?
Ben.
değiliz.
Bak sıkıyorum valla.
Atmayın atmayın atmayın. Abi sarı takım kim?
Bak ya.
Sarı takım içimizden birisi değil.
Vay adam kaleyi cidden güzel yaptı ha.
Aa, bize ok atıyorlar. Sarı takım bize ok atıyor.
Kim acaba? Niye öyle bir salaklık yapıyorsun ya?
Aa, aşağı düştü.
<laughs> Abi hayır ya.
Ya Batu ya.
Senin orada ne işin var kardeşim?
Tövbe.
Oha, chest'te hayvan gibi item bırakmış bizimkiler.
Neyse neyse neyse.
Eyvallah koçum eyvallah.
Hop be. Kaçma kaçma. Of be tam ayağını sıyırdı.
Batur ya. Rezalet Batur evet.
Allah çarpılacaksın oğlum şimdi.
Batur. Racona karşı Batur. Magri magri.
Ya oğlum sus lan sus sus.
<laughs> Sta sen.
Bir dakika beyler kapı.
Lan sus oğlum.
Speak English. <laughs>
Ey, çifte bas çifte bas söylüyorum.
Bir dakika beyler kapı.
<coughs>
Kanki demirin var mı Emircan?
Al.
Bir tane yeter.
Lan bunlar ne yapar ki ya?
Ama o demir külçesi.
Ya bak.
Golden Apple al ikimize.
Abi demir külçesiyle alınıyor mu?
Alınıyor.
Alınıyor tabii. Al bir tane demir at.
Gel.
Geldim beyler.
Attım.
Hoş geldin beyler.
Hoş geldin beyler nedir ya?
Allah çarpılıyor.
Ne kadar cahilsin. Attım Emircan.
Aa vuruyor.
Emircan bak şurada.
Sağ ol aldım. Ha, almadım. Alırım.
Az bir şey altın gelsin.
Al attım.
Aha da altın.
Bak.
Envanterim çok dağınık.
İki tane.
Nefret ediyorum.
Aynen Adventure dağınıklığından.
Sen git sen git.
Çak
Sen de git.
Bir tanecik altın.
çak.
Oha vurdum. Lan oğlum kırmızılarda kim lan o adam?
Umarım videoda başarılı olur.
Benim taktiksel dizilişim
Vana vana.
şu.
Çalo.
Oha! Lan! Bak laga gir laga.
Abi yukarı doğru kule kim yaptıysa güzel yapmış ha.
Bir.
Siz şeyi koyacaksınız değil mi? Introyu.
Şu kim lan?
Evet büyük ihtimal.
Hoca oğlum.
Ama hangi
Kim bu?
Oğlum size
introyu koyalım? Birinci introyu mu ikinci introyu mu?
Bence
iki lan iki yan.
Ya abi o <laughs> videoda tartışılacak ya.
ikinci var.
Yani.
Aynen lan.
Olsun.
<coughs>
Hangi öküz
Evet, diyenler.
Ya mal.
çıkarttı lan o şey?
Oğlum sonuçta yani kanalla
Abi.
Hangi salak lan bu?
alakalı bir şey.
Yani.
Gold please. Gold.
Ne yapalım? Intromuz birinci intro mu olsun ikinci intro?
Bence
Bence
Ya iyi ki
ikinci.
5. intro olsun.
Fikirleriniz nedir?
Bence ikinci.
Ben hiç bilmiyorum.
Allah ya! Bak.
<laughs> Batuhan yere düştü.
Abi adam aç kuyumu.
Ay.
Ben onları yakmazsam neyim lan?
The Andes.
Geliyorum.
Dur lan ben blok alıp geleyim, ben de yardım edeyim.
Nerede lan? Kazma kazma.
Beyler küfür var mı lan?
Etme etme.
Evet onlar.
Küfür var mı ama? <laughs> Küfür var mı?
Küfür etmeyin lan buna koyayım.
Yakacağım o adam.
<laughs> Küfür etmeyin la götler. <laughs>
Şehme.
Nerede lan bizim adam? Alayını öldüreceğim. Aa, ölmüşler zaten.
Şehme. Bari.
<coughs> Şu çok kötü, çok küçük durdu. Bir TNT ile patlar yani.
Ne?
Şu şeyimiz. Hayvan gibi alan var ama küçücük koruma yap.
Bak ya.
Fışa fışa.
Ben bizim adamı öldüreceğim. Gel lan buraya.
Abi hayvan gibi alanımız varsa bence orayı biraz daha dolduralım yani.
Mouse'um da tam bozulacak zamanı buldu.
Ben bunu isterim ya.
Tam bozulacak zamanı buldu.
O vay Batuhancığım.
Oha.
Abi bizim
Bizimkiler tam
Neden adamın şeyini kestin Batuhan?
adam.
Niye adamı düşürdün?
İleride Aydın hariç ben, Emre Özel ve Görkem'in Battlefield videoları gelecek.
Salak kendini düşür. Salak.
Aydın neden gelemiyor? Çünkü Battlefield Origin'de bedava olmuştu.
bilgisayarımın
Biz hemen humarca saldırıp aldık.
Bedavacık lo.
Aydın da alamadı maalesef.
zaten istesem de alamam çünkü bilgisayarımın sistemi acayip kötü.
Alayını yakıp öldüreceğim.
Yani
Etme. Eylem.
<laughs> Öyle deme koçum, senin de olur bir gün.
Allah nasip ederse.
Bizim de çok fazla güzel değil abi. 4 GB RAM'le 2. Allah düştüm lan. <laughs> Lan düştüm anasını satayım. Kim öldürdü lan beni?
Oğlum benimkinden kat kat iyi mi?
<laughs> Öldük. Ya sen oraya yap yap, adam gelsin götüne bir tane <laughs> şey atsın öldürsün ya.
Aa, bizimki öldürdü şu an.
Bu kadar adaletsizlik olur mu lan?
Bizim adamlar çok ipne, ben onu diyorum.
Gel Allah.
Vallahi bizim adamlar avcı.
Sana şak şak vurarım. Sana şak şak.
Şak şak.
Ya ne güzel yaptıydım ya. Ha, bizim adam
Şu
Ne güzel yap.
gitmiş.
kameralara yansıdı.
Emircan ikimiz kalmışız abi. Bizim adam gitmiş.
Tüh, Allah belanı ver.
Adayı yaptı gitti anasını adam.
Aynen adama
Ha, bizim adamlar da gitse var ya.
Adamın bize hayrı dokundu yani.
üzüldüm ha. Keşke gitmeseydi. Ah, sen bir düş bakalım. Lan neden? Emre yol yapsana kanka, ben sana blok vereyim.
2012.
Ha sen bana blok ver. Zaten o kadar fazla bir şeyim yok benim. Sen bana ver.
Aynen.
Zaten bir 64'lük bronzum var.
Şurada biri var acaba. Onu...
Oha 64'lük.
Lan yamuk gidiyor oklarım.
Abi
Bak Allah belanı.
Ha, yok sana öyle geliyor aslında düz.
60 Emircan yolla pampa.
Lan bak Batu.
Abi şimdi dur yapmayalım lan.
Çabuk
Benim
Abi bak.
sen.
daha hiçbir şeyim yok. Ben Emircan
Abi bize doğru ok atma ya.
Direkt yardır sen. Blokla yardır yeter.
altın falan ver bana sen.
Abi altın bloğu koy yeter.
12'ye gel.
Sonra kendini kesersin.
Ben öldürürüm lan bu adamı. Trolleyeceğim lan bu adamı. Gel buraya.
Vay!
Çabuk kaç.
<laughs> Amına koyayım.
Eda. Oh shit.
Kat.
Sen koy.
Aa.
Sen o kadar yol yap.
Ah! Ya Allah.
Kesiktir lo.
Gelsin bir okla götünden vurup öldürsün ya. Adalet mi lan bu? Çötler.
Aa bagda kaldım. Oha.
Megri megri ya.
Nerede lan benim kazmam?
<laughs>
Emircan bak chest'te altın falan var.
Şu herifi de bir vuramadım he.
Benim için.
Abi ben neden bu
Gel.
kadar mal oynuyorum?
Çünkü genetik lo.
Sende sorun var.
<laughs>
Allah belanı.
Gel Allah.
Aha adam aşağıya düştü.
Şak şak yumurta.
Şak şak bizim
Emre
Ben düştüm. Ah.
yavşak.
kaç oradan oğlum. Ha, koy koy blok koy.
Kendi adamlarımı aşağı attım.
Blok koy blok.
Abi yolu yapacağım sen.
Helal.
Ulan mouse tam da ya zamanını buldun ya. Rezalet.
Kaçmak var.
O kırmızılar geliyoruz yanınıza. Ağzını burnunu kırdım çocuk.
Lan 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 lan.
İn aşağı. Şş, ortaya doğru yol yapıyorum bana falan sıkarsınız.
Batuhan'a dal, Batuhan'a dal. Bak bak dal dal dal.
Ya Allah belanı.
Bak yandan vurdular.
<laughs> Lan yere düştüm anasını satayım.
Lan Aydın! Öldüreceğim seni Aydın.
Oğlum sen de bana yapmıştın aynısını. <laughs>
Aydın bittin Aydın. Aydın sonunda Aydın.
Astroloji.
Canım Aydın. Öleceksin sen. Çak.
4 tane. Tamam ben set yapayım.
Lan geber. Abi geberir misin?
Beyler bundan sonra
<laughs> Geberir.
Bak sana nazik konuşuyorum.
<laughs>
Ay.
beyler bundan sonra
Abi geber. Abi abi.
Geberdi mi?
Lan geber ya, yakamadım, Allah belanı versin. Bin bir kere belanı versin senin ya.
yakamazsın lan bizim.
Geliyor mu lan adam?
Dinsizler.
Gel lan.
Adamlara sövelim.
Gelsin lan kağıt. Aa Emircan oradaymış tamam. Ya bak işte bir kere ölünce cıvıtıyoruz abi. Ya bir kere cıvıtmıyoruz da şey oluyor yani.
Ya Allah belanı.
Gururumuz kırılıyor yani. <laughs>
Aynen o kadar gelişsen git. Adam seni pandiklesin sonra.
Adam seni gondiklesin.
Vallahi bizim adamlar yapar mı yapar söyleyeyim yani.
Adam seni gondiklesin. Sen de öl. Adalet lan bu.
The on this. <laughs>
Bir tane fazladan pantolon yaptım lan kendim.
Demir
Al
Emircan hayatta.
pantolon.
Emircan amele donuyla gez.
Demir var mı demir?
Demir yok lan.
Ya abi.
Vallahi benim şey var. <laughs>
Oğlum burada demirin birikmesi lazım, almışsın.
Aldım abi, benim de lazımdı. Hadi ben önü karıyorum sen yap.
Şöyle bayağı bir blok alalım. Şöyle.
Megri megri.
Böyle koy.
Mis.
Şuraya al.
Abi Mua'nın videosunda hani şey var ya, yılbaşı özel.
Sus lan sus oğlum, kanaldan bahsetme lan.
Lan oğlum sus lan.
Ben de.
Aydın ağzını burnunu kırayım.
Daha acemiyiz yani kardeşlerim. Bir kutu
Özür dileriz. Bileceğim bunu bipler misin? <laughs>
Senin Emircan bunu bipler misin?
büyükleriz inşallah.
Lan. Ya yürü git lan.
Biple bunu biple.
Adam
Biri beni biple beni yapsın.
Lan.
<laughs>
Şey var mı altın Emre?
Ay hiçbir şey yok bende.
Bak bu adam da ibnelik yaparsa ben çıkarım bu oyundan.
Hı.
Abi yeşiller öyle sap sap duruyor lan. Git lan.
Aynen ben de onu elimle kırmaya gidecektim.
gel.
Yapıyorum lan ben.
Dediler.
Evet. Gazetede yaşa.
Oha.
Ya ne güzel TNT'leri koydum. Tam fitilleyeceğim. Adam kırdı.
Oğlum bana sıkmayın lan, ben sizdenim. Bak hala sıkıyor. Bak, sıkma.
Ben sıkmadım abi.
Çehme.
Yapma.
Çehme o karıyı da.
Yapma.
<laughs>
Sıkma. Artistlik yapma lan.
Batı benim çocuklarım var, yapma. Yapma lan.
Allah öldürür seni. <laughs> Sinir etme.
Abi yapma, çocuklarım var. <laughs>
Emre genç yaşta milli oldu. <laughs>
Altın.
Al altın vereyim gel.
Abi 2 tane altın yeter.
La abi sıkmayın diyorum size. Sıkmayın la, sıkmayın.
Abi yeşillerde 0 kişi var. Fethetsek ederiz lan Emircan.
Oğlum orası fethedildi zaten.
Oğlum onları
Ha, fethedildi.
Fethedilmemiş. Hayır, kil kırılmamış abi.
Hadi gidelim.
Dur dur dur, ben bir yemek alacağım.
Ben de bir altın alsam.
Ya sus be.
Aha tepeden giden salak kim?
Oha.
Oha! Bak Aydın atarsan falan döverim.
Abi ava giderken avlanmayak. Sen git, ben koruyorum.
Bak kırmızılar Aydın vurmayın bak. Ben dost canlısı.
Şu an ben şu anda kimse kimseye yok.
Hadi. Oo, baga gel, baga gel. Ya Emre yardım, Emre yardım ya.
Çekil çekil bak. Ya Aydın rahat dur bak Aydın.
Ben kimseye bir şey atmadım. Batu atma bak Batu.
Yeter!
Yanındayım, atma Batu.
Yeter!
Atma Batu.
Allah belanı.
Lan seni! <laughs> Allah!
Lan köylüyü öldürmeyin bari be.
Ha.
Şu namussuzu da öldürelim.
Abi ben varım, vurmayın ya. Oğlum vurmayın ya.
Ha, o sen miydin? Pardon, pardon.
Abi yukarı nasıl çıkacağız?
Pardon. Yemek ver, yemek. Altın elma melma ver. Bu.
Dur anne. Dur.
Ay, ay.
Beyler ben tüneldeyim sakın.
Hadi abi at.
Al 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 al.
At, adam geliyor şu taraftan. Bak.
Bizim adam
Neredeydi bu?
Korkudan TNT'leri bastım yere.
nerede? Ben tek.
Abi al TNT'lerini Emircan.
Oğlum bizim adam nerede?
At at sal.
Abi bizim basaya nasıl gideceğiz?
Vallahi bizim adam yok.
Ya yemişim basayı, gel şunları fethedelim.
Batularım.
Gel.
Hayır şunlar. Zaten
Abi bize
Batu
fethedilmiş.
geliyorlar.
Emre.
atma!
Lan bak bana şey çektin o yüzden. Aa Emre dikkat Emre.
Ya!
Batu arkanda adam. Aman Emre.
Yeter lan! Orospu çocuğu! La ölüyorum Emircan, yardım et be!
<laughs>
Abi ya. Ben adamlar.
Ya
Ya gel lan.
Abi.
abi öldür onu. Abi onu öldür, itemlerimi al. Öldür, itemlerimi al.
Oo.
Ben öldürüyorum.
Çok seksi bir karşılama.
Allah ölmedi.
Abi öldür, itemlerimi
Be.
Uhu.
verin benim. Piç gel lan buraya. Sümüklük gel lan buraya. Köt. Öldürdün mü?
Ben mi?
Öldürsene lan. Niye öldürdün?
Ya bana niye sıkıyorsunuz?
Küfürlerle kop kop.
Öldüremedim. Emre item atayım mı ister mi?
At. At tam.
Gel şu ortaya. Oha vurma lan.
Lan lan.
Beyler ben de ortadayım ama kimse bana vurmasın.
Al Emre al bunu. Bunu da al.
Ay don nereye gitti lan?
Al 4 tane altın.
Çok pis kaydı.
Beyler ortadayım, kimse bana vurmasın.
Al. Al. 3 tane de bunu al.
Al Emre şunu.
Abi vurmayın lan.
Lan!
İyi al.
Ya Aydın.
Ya Aydın sikerim ananı
Abi ne vuruyorsunuz ya?
Lan! Ya.
Abi yaktı beni ya.
Abi ben mi vurdum ya?
Aydın sana pardon seni adam zannettim. İsmine alışamadım da o yüzden.
Emre önümden.
Ya.
Beni adam zannettin.
Can lan sizi.
<laughs>
Gelin lan buraya. Amına koduklarım.
Nereye gidiyorsunuz lan siz? Bizim yeri mi basacaksınız?
Çok pis küfür ettim.
Yürüyün gidin lan.
Aa bak. Ya kim yakıyor ya? Öldüm lan.
Lan gel Allah. Batuhan'ın itemleri benim.
Ya Legon.
<laughs> Oğlum bizim yeri basarsanız biz de sizi
Hop Batuhan'ın itemleri.
Emre Allah'ına bak bu Emre ver.
yeneriz.
Ha Blue'ları.
Ne abi hiçbir şey almadım mı?
Piç ya. Ya Aydın.
Benim itemlarımı alanı döverim bak.
Oğlum ben de kendimi savunuyorum herhalde.
Bırak kodumun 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 kodum kodum.
Aa abi adam gelmiş buraya ya.
Hiç.
Abi.
Vurun lan.
<laughs>
Geberin lan ağzınızı burnunuzu kırarım.
Git.
Gel.
Git.
Ya gel AZT'de yaşa.
Anne bir dakika lütfen.
Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git lan. Yürü git. Ay dövüyor. Aha ezik lan.
Ananın öldüm ya.
Anne bak video çekiyorum
<laughs>
Oha oh, bak Aydın.
arkadaşlarımla, lütfen ya.
Aydın bırak seninle oyun oynamam ben bir daha. Bırak senin.
Her şey çok çorba et.
Oğlum ben ne yapayım? Herkes kendini savunmuyor mu burada? Ha ben ne yapayım?
Tamam lan gel lan. Gel Aydın gel.
<laughs> Gel Allah.
Aydın gel gel lan buraya.
Emircan şey çekiyor mu abi?
Ya gidin lan AZT'de yaşayın lan. <laughs>
Yine düştüm ben yere.
Emircan eğer videoyu almıyorsam var ya.
Aynen abi çok bir şey kaçırdın ya. Lan çok güzeldi. <laughs> Ya.
Atma Aydın atma Aydın.
Atma o garıyı. <laughs>
Ya bırak Aydın.
<laughs> Çekme o karıyı lan.
Aydın korktu.
Batu ben ne yapayım oğlum?
Lan Aydın Allah belanı versin.
Tamam oğlum hadi gelin öldürün. Bütün itemlarımı da alın. Hadi ortaya geliyorum.
Ver lan itemlarımı.
<laughs>
Abi beni öldürün paylaşın işte aranızda.
Gel arkandayım.
Ne yap?
Alevli okum var bana.
Zaten yeni. Dövün beni. <laughs> Geber lan.
Ver lan.
<laughs> Neyse.
Batu o kadar şey aldım bak.
Dur vurma vurma. Vereceğim hepsini vereceğim.
Oğlum son son şey yapayım dedim. Yoksa zaten ölmüştüm ben.
Ha. Yay var, ok var.
Zaten beraberiz abi. Şu soldakileri fethettik.
Aks var, roj
Hap var.
Sonra da Batu'yu
var.
Hap var, cigara var, eks var, roj.
öldürdükten sonra. Lan oğlum ver şu alevli yayımı.
Aa dur bak. Ya lan yay gelmedi yemin ederim bak.
İyi gel şunları öldürelim.
Oğlum sanırım benim adam aldı onları.
Lan gelme bak Aydın gel lan.
Senin adamı
Bak kılıcım da yok benim.
Alo.
sıkacaklar. Kim
<laughs>
Bak Andis git buradan vururum bak Andis git buradan.
lan adamın? Aa.
Lan.
Bak Allah.
Yine bir cigara geçti.
Sana ağzına yürü git.
Abi senin adamı öldürmemiz lazım Batuhan.
Lan.
Lan bizim adam vuruyor. Ay.
Allah belanı.
Beyler aklınız varsa bizim base'e gelin.
Tamam tamam ben alacağım.
Hayvan gibi item var. Öyle böyle değil.
Kim lütfen.
Tamam ben alıyorum.
Alma bak.
Abi niye?
Abi hayvan gibi var. Gelin o koyunun önüne.
Ya benim hiçbir şeyim yok.
Sanki bizde çok var. Oo. Vallahi bak kendileri geldi.
Ya deminden beri adamları fethettim, adam yine. Tamam.
Tamam tamam almadım hiç.
Tamam al abi boş ver tamam.
Ben ne dedim abi?
Gel gel bir tane alevli ok vereceğim.
La boş ver tamam ben aldım aldım aldım.
Alevli yay vereceğim. Emircan alevli yay vereceğim.
Tamam.
Oha lan sizin base. Ya lan.
Oğlum Batuları fethedeceğiz. Dur dur pampa dur. Oo ulan.
Batuhanların adamları harbiden işsizmiş abi. Baksana adam yukarı kule yapmış.
O adam sadece onunla uğraştı.
Yavrum.
Başka hiçbir şeyle uğraşmadı.
Belli oluyor zaten. O kadar özene bözene yapmış ki.
Yazıktır, az sonra patlayacak.
Kayıtta izimi unutmayalım da.
Kayıttayız.
Emircan sakın unuttum deme.
Abi 64 tane silver'ı ne yapayım yani? Ben çok zenginim. Nedir kardeş?
Bana ver, Allah'ına bana ver.
Hafif sessiz bir 10 kişi de
Ne? Silver mı? Gel.
Aynen, hepsini hepsini.
kursak.
Gel.
Çok pis bir şey yapacağım Batuhan'a.
Anladım anladım.
Oğlum pis de yapma la.
Gel alevli şey vereyim mi?
<laughs>
Yeşile gel abi, yeşile yeşil.
Yeşildeyim ben, maviye gel, maviye maviye.
Abi.
Abi yeşil ben neyse geliyorum.
Aha sarılı adam bizim base'e gidiyor.
Gel maviye. Lan! Abi gel lan, alevli okum var benim göt. Kimsin lan sen?
<laughs>
Bana kodumun kodumunun kodumunun kodumun çocuğu.
Emre'ye bak.
Gel lan. Bana bak.
Bak bak sarılıyı gondikleyeceğim.
Oo!
Kimsiniz oğlum?
Oğlum bizim adam sadece kaleyle uğraşmış.
Lütfen.
Bu ne ya?
Lan.
Hey, düşüyordum.
Buralara geldiğin yer gelecek.
Of yavrum.
Al bak acemiyiz lan biz daha. Video.
Neredesin Emre?
Gel lan şeydeyim gel. Gel.
Tek.
Bak bir tane köt geliyor. Siktir git lan.
Yine bir
Gel Emircan.
At ya alevli.
gibinin ikiye gel.
Al. Sip.
Vay adam buraya chest açmış.
Al.
Bütün her şeyini koymuş
Al.
Aa sarılı adam geldi lan, dibinize geldi oğlum ya.
lan.
Buna kodumun
Alır.
Lan!
kodumun kodum.
Bizim adam nerede sorabilir miyim la?
Sıyırdım, yemin ediyorum sıyırdım. Emre kanka silverları da atsana şurada.
Sizin adam en son base'de takılıyor.
Attım abi.
Sizin adam şimdi öldü.
64 tane silver'ım var.
Silver'lar bana gelmedi.
Kapışıyoruz mu la? Ben kapışıyorum artık.
Bu Batu sizin taş kırıldı mı, ne oldu?
Yo.
Abi.
Ya sizin taş kırıldı mı derken.
Allah!
Oğlum bizim şeye gidelim yoksa kırarlar lan, koş.
Silver milver.
Batu teksin sen.
Silver lazım. Aa.
Hadi Batu, hadi Batu, hadi Batu. Aa.
Batu dur, öldürmeyeceğiz. Dur Batucuğum.
Batu senden daha öndeler.
Geri git lan. Biliyorum ben onlara sıkıyorum.
Bakalım.
Seni öldürmeyeceğiz dedi, ateş ediyor adam.
La.
<laughs>
O da bana ateş ediyor lan. Gel lan.
Aferin.
Öldürmeyeceğiz.
Keşke videoyu ben çekseydim. Şu anda var ya acayip değişik.
Ah kafamdan.
<laughs> Vurdu.
F1'e bastım. Acayip iyi şekilde alıyorum şu anda.
Gel lan. Kimsin lan sen?
Lan lan.
Kimsin sen?
Oh.
Siktir git hayat.
Bizim adam nerede? Aa tek kaldım ben.
Benim bir sözü.
Aha.
Gel lan buraya.
Batu tek kalır.
Ha.
Ben tek kalınca.
En tek kalınca pıçır pıçır.
Kalem
Ah be bir cin çarpması.
Evet evet.
<laughs> Batı altına işesin şimdi.
Acaba ne kadar izlenmemiz olur?
Hop şöyle.
Tövbe. Emircan ne yapıyorsun lan sen, ne yapıyorsun?
Ben şu an bir şey
Emircan şuralarda bir yeri kapatmaya çalışıyor ama. <laughs> Ha.
O benim la. Kendime kule yapacağım.
<laughs> Kendime kule yapacağım.
Hoppa.
Oğlum kule yapacağım dedim.
Aa, kes.
Her yerini kapat.
Batu tam öne doğru bir tane ok atsana. Tam öne doğru.
Sla.
buraya eğlencesiz ya.
Attım.
Tekrar at. Aynı yere.
Bir daha attım.
Ok geri döndü mü sana?
Hayır <laughs> dümdüz gidiyor.
Bak hala gidiyor bende dümdüz.
Ben senin önüne geçiyorum. Ben de ok benim kafama çarpıp sana geri dönüyor gösteriyor ama.
Ey dostum.
Ben öldüğüm için tabii saymıyor.
Çık lan oradan.
Emircan bak bundan ye Emircan. Emircan. Bak bir.
Tamam hadi.
Altın elma ya abi.
Vallahi yeneceksiniz lan beni.
Yeneceğiz abi. Bunun başka türü yok.
<laughs> Oğlum bizim adam ne yapmış? Full kaleye özenmiş. Bu ne ya?
İstanbul Hovardası. Emircan.
Gel kanka.
Oo kanki bana da versene, ben de alayım.
Beyler
Al 10
Kaç?
olmazsa
tane var.
Ne?
Attım.
Kaç?
Şurada.
Kaç tane var?
Batu sen serveri tekrardan açsana.
Hayır.
Aynen orada Adventure Map falan çekeriz.
Evet.
Açmam.
Niye?
Siz açın. Ben logmayın ama aç bir daha yüklemem ben.
Ben açarım.
Oğlum Hamachi 2 dakikalık şey ya, hemen yükler.
Vay çakal, ne haber? Aferin.
Oha lan. Oha lan, kırmızılar ne yapmış öyle?
Patlat la patlat.
Emre siz ne yaptınız lan?
<laughs>
Ne yaptın sen yani? Of.
Sizin
Lan!
kale var ya acayip müthiş olmuş he.
Allah!
Aa koç.
Bak işte bak bu ya. Bu ne?
Dıt dırı dıt.
Yeah!
Oğlum alabilseydim.
Abi
Yaptınız oğlum.
İlk başta olmaz. Aa işte bu.
Aydın gördün mü? Düştüm. Bir daha düştüm.
Bak bak. Tam altın şeyi aldıydım ya.
Ne bileyim ben.
O gün kralıydı
Ve
Aa EX yanınızdayım.
lan, o neydi öyle?
bu videonun da sonuna geldik.
Bir dakika hep beraber.
Abi.
Abone olmayı unutmayın.
İyi günler, abone olmayı unutmayın.
Abone ol. Bye.